Merhaba arkadaşlar. Dene Dene kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin.
Ben de İrem Nur.
Bugün size bir tane daha sihirbazlık oyunu göstereceğim. Çok güzel bir şey. Şimdi İrem Nur, kavanozu kontrol etmeni istiyorum. Üstü delik değil falan.
Yok, üstü hiç delik değil. Hiçbir şey göremiyorum.
Elimde bir para var. Gördüğünüz gibi. Bir de kağıt var. Birkaç tane. Şimdi ben bu parayı kağıdın üstüne koyuyorum. Şöyle koydum. Şöyle kavanozun üstüne koyuyorum. Dikkatlice koydum. Şimdi ufak bir enerjiyle buradaki parayı kavanozun içine sokacağım. Gördüğünüz gibi koydum. Para da yok.
Nasıl yaptın bunu?
Aslında çok kolaydı bu. Şimdi parayı bu tarafına bant yapıştırmıştım ben. Bu içerideki parayı diyorsanız buraya da bant yapıştırmıştım ben. İki tane para vardı elimde. Bu bandı buraya yapıştırmıştım böyle. Çok kuvvetli değil. Şöyle kapattım. Buraya da bant yapıştırmıştım diğer bir paraya. Zaten burada delik yok. Bu kağıtlar da bu parayı görmemeniz için arkadaşlar. Buraya koyuyorum diyorum. Burada bant var. Böyle. Böyle üstüne koyuyorum. Şu enerji kısmı da karşımdakinin etkilenmesi için. Şimdi bunu böyle kaldırıp vurduğumda üstteki bantlı para aşağı düşecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Düştü. Buradaki parayı da göstermeden böyle çekiyorum. Burada bant var. Yapışık buraya. Bir sonraki videomuz için görüşürüz. Hoşça kalın.